Merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Ee, punch hakkında her şey diyelim sayfama. İlk yeni başlayacaklar için önce iğnemi tanıtayım. Yani nasıl kullanacağınıza dair. Bu kalın uçlu iğnesi punch'ın set halinde geliyor. Bu ince uçlu, bu da orta uç. Hani normalde şöyle üç parça geliyor. Şundan bir tane daha ince uç. Ben de iki tane olduğu için böyle gösteriyorum. Ee, kalın iplere bunu, ince iplere bunu, orta kalınlıktaki iplere de bunu kullanıyoruz. Bu kalın iplere, şey kalın iğneye ip olarak Gazzal Baby Cotton kullanıyorum. Gazzal Jeans kullanıyorum. Bunun üretimi kalkmış. Bunu alamıyorum artık. Baby Cotton kullanıyorum genelde. Ya da Alize Baby Cotton da kullanabilirsiniz. Ben kendim satış yaptığım için de bunları kullanıyorum. <coughs> Bir de Fabriko marka herhalde şey Trendyol'dan aldığım bir ip. Bu biraz daha bunlara göre az ince ama kalın uçlu da kullanıyorsunuz. Kalın uçlu da bunları kullanıyorum. Bir de kalın uçlu da şöyle markasız kotonlar oluyor. Ben ilk set aldığımda bunlar çıkmıştı içinde ama bunlar hiç kaliteli değil. Şöyle tel tel oluyor işlerken. O da çok hoş olmuyor. O yüzden bunları kullanmıyorum ben. Size de tavsiye etmem açıkçası. Güzel durmuyor, şık durmuyor. Ee, şu ince uçluya da e, gene Fabrikort marka Trendyol'dan böyle ince domino ipler var. Etamin ipleri diye geçiyor. Bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Biraz rahatsızım, o yüzden sesim değişik, öksürüğüm var. Ee, orta kalınlıktaki iğneye de lif iplerini kullanabilirsiniz. Ben pek kullanmıyorum. Bu iğne ucunu da şu şekilde değiştiriyoruz. Şu kapak kısmını çıkarıyorsunuz. Burayı gevşeltiyorsunuz. Böyle çıkıyor zaten. Bunu bırakıp bunu takıyoruz. Şurada demir aparatı var. Onu şu tırtıklı yere geçiriyoruz. Sonra numaraları var iğnenin boyutuna göre. Bak on iki numarada çok büyüyor. Böyle kısabiliyorsunuz. Yani numara pof, şeyde düz tarafında böyle işlediğiniz tarafı kullanmak istiyorsanız çok uzun bırakmanıza gerek yok. Kısa da kalabilir. Ama pofuduk tarafını kullanacağım derseniz de şeye göre, yapacağınız modele göre değişiyor. Mesela ben harflerde altı numarada kullanıyorum genelde. İsim işlerken harflerde pofuduk tarafını kullanmam gerektiğindeyken. Bu şekilde değiştirip geri kapatıyoruz. Ee, iğne takalımına gelince de Teli var. Burası çıktı benim. Ben boncuk yaptım. Ben e, şu küçük delikten tek seferde geçirmek istiyorsanız şu küçük deliğin şu arka kısmından geçiriyorum. Çıkartmadan geri buradan içine sokuyorum. Bu şekilde. Şu teli hafif ayırıyorsunuz. İpi arasından geçiriyoruz. Sonra asıltıyoruz. Tek seferde ipimiz geçmiş oluyor. Sonra işlemeye başlayabilirsiniz. Böyle <coughs> teli bu şekilde geçiremezseniz eğer iki seferde, yani şu kesik ucun buradan direkt içine takıyoruz teli. Telim biraz benim eskidiği için arası şey çok açık durmuyor. Bu şekilde ipi çıkardık. Böyle işleme yapamazsınız. Bak şuradaki şu delikten de geçirmeniz gerekiyor. Onun için de bunu buradan geçiriyoruz. İpi arasından takıp şimdi bu şekilde sonra asıltıyoruz. O delikten de girmesi gerekiyor işleme olabilmesi için. Bu şekilde işlemeye başlayabilirsiniz. Şimdi ince uçlu, bu orta uçluydu. İnce uçlu da şey ip, ip takmak biraz zor oluyor. Onu da göstereyim. Şöyle sıkalım. Bu telinizi ilk defa kullanacaksanız ince uçlu da biraz zor giriyor. Zorlayın girer yani. Ben sürekli kullandığım için giriyor. Bunu direkt bu kesik uçludan direkt sokuyorum. Bu küçük delikten girmez arkadan. Buradan direkt içine sokuyorum. Bak girdi. Ben kullandığım için çabuk girdi. İlk defa kullanacaksanız bu kadar çabuk girmiyor. <coughs> İpi de aradan geçiriyorum gene. Çıkardım. Şimdi bunu şu ucunu düzelteyim biraz. Buna bu tel gir, girmiyor. Bu küçük deliğe tel girmiyor. O yüzden bunu normal iğneye ip takar gibi şöyle kesik ucu tarafından takacaksınız. Karşı tarafa. Bu şekilde. Ay çıktı.
Heh, bu şekilde iğneye ip takar gibi takıp böyle bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur yeni başlayanlar için.